Selamlar arkadaşlar, Barış Yayınları Limit fasikülünde limitin uygulamaları kısmına geldik. İlk önce buradaki örneklerimizi çözelim. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Aşağıda A B C dik üçgeninde A B D ve D E C üçgenleri mavi ve sarı renge boyanmış arkadaşlar. Evet, burada bize bir x açısı vermiş. Bir şeyler daha vermiş. Buna göre bu neyi soruyor? B E bölü C D kaçtır diyor. Peki. dörtmüş ayrıca limit değeri. Şimdi şöyle yapalım. Açılara isim verirsek burası x ise atıyorum burası y olacak. doksan yapıyor x ve y'nin toplamı, dikkat edin. O yüzden burası da mecburen x yapacak. Şuradan başlayalım. Buraya ben k dersem arkadaşlar. Burası ne olacak? K çarpı sinüs x olacak. Bu da k çarpı kosinüs x olacak. Ama dikkat edin, C D'ye geçeceğim. C D için bu açının, şuraya dikkat edin, karşısını biliyorum. Bana hipotenüsü lazım. O yüzden sinüs x diyorum. Bakın. Sinüs x neye eşit arkadaşlar? K çarpı kosinüs x bölü C D. O zaman C D buradan neye eşit olacak arkadaşlar? K çarpı kosinüs x bölü sinüs x'e eşit olacak. Şimdi buradan başlayalım. Bakın B E neye eşitti? K çarpı sinüs x'ti. Diğeri de K çarpı kosinüs x bölü sinüs x'e eşit olacak. Bunları götürdüm. X yerine sıfır koyduğum için kosinüs sıfırda bir yaptı. Bakın buradan k kare limit değerine yani dörde eşit olacak. Demek ki k da buradan iki olarak bulunmuş olacak sevgili arkadaşlar. Evet, ikinci örneğimize bakalım. Yukarıda A B C D karesi içerisinde yüzey alanı değişebilen A L K M deltoidi verilmiş. M köşesi A C köşegeni üzerinde, L köşesi de A D'de hareket ediyormuş. Çok güzel. L K M doksanmış. L, bunlar da birbirine eşitmiş. Şimdi dikkat. Deltoid diyor zaten. Bir kere bu karenin köşegeni olduğuna göre arkadaşlar burası kesin kırk beş olacak. Ne diyor? Limit K E'ye geldiğinde, yani aslında şunu soruyor bakın. Bizim deltoid şu şekilde olduğunda bu buraya geldiğinde, değil mi? Bu da buraya gelecek, örnek veriyorum. M C, tamam, M artık buraya geldi. L de buraya geldi, değil mi? A L bölü M C'yi soruyor bize. Pekala. Şuradan hemen bir dik indirelim isterseniz arkadaşlar. Burası kırk beş olacak. Burası kesin zaten, değil mi? Şöyle diyelim, şu uzunluk A olsun. Burası da A olacak. Burası da A kök iki olarak bulunmuş olacak. Ve hareket ettirdiğimiz için bu uzunluklar da birbirine eşit olacak arkadaşlar. Ve burası da A. Bakın ben buraya X dersem burası da A oluyor çünkü burası dik. Mecburen burası da X olarak bulunmuş olacak. Şurası A kök iki idi arkadaşlar. Ve burada bir şey yaparsak eğer karenin bir kenar uzunluğu bakın iki A artı X olduğu için arkadaşlar burası da iki A olacak. Bakın artık L köşegen buraya geldi. Burada L yok. Burası da iki A olacak. Mecburen burası da neye eşit olacak? iki A'ya, çünkü bu bir deltoidti. Böyle yaptığımızda eşit olacaktı. Bu da iki A olacak. Bize sorulan şey ne arkadaşlar? M C yani A kök iki bölü A L. A L de iki A'ydı zaten. Bunları da götürürsek kök iki bölü iki olacak. Gerçekten son derece güzel bir geometri sorusu olmuş aslında. Bu pek de limit diyemeyeceğiz ama gerçekten hoş ve farklı bir soru olmuş.
Evet, üçüncü örneğimize devam edelim. Kenar uzunluğu sekiz kök iki birim olan karenin, hemen yazıyorum. sekiz kök iki. Şuraya da yazalım, belki lazım olur. Hatta burası köşegen olduğu için mesela buraların kırk beş derece olduğunu da biliyoruz ama neyse. Yani şurası da kırk beş. Şurası da kırk beş. Bunları yazalım, belki lazım olur. Ne diyor? İç bölgesinde E M kırmızı parça, ne diyor? E M kırmızı renge boyanmıştır. Kırmızı doğru parçasının M noktasındaki ucu diğer ucu E'de sabit kalmak koşuluyla N'ye yaklaştırıldığında en küçük açı alfa N, açının tanjantı da bu oluyormuş. Pekala. Diyor ki D M. Burası iki kök ikiymiş bakın. Şuraya yazmıştık. Burası iki kök ikiymiş. Tamam. Burası da aynı tabii. Değil mi? Ne diyor? M N'ye götürüldüğünde, yani size diyor ki arkadaşlar şöyle bir ifade düşünün. Bunu alıp hareket ettirip buraya getiriyorsunuz. Olay bu aslında. O zaman şöyle bir şey diyelim bakın. Soruya yaklaşalım. Şimdi burası x ise burası da x olacak. Bu kesin. Burası da bizim dönme açımız. Alfa n. Alfa n diyelim n'e doğru giderken. Burası kırk beş derece olduğu için bakın şöyle kalemimi biraz inceltiyorum. Şuradan bir dik indiriyorum. Ve şuranın kırk beş derece olduğunu biliyoruz zaten. O zaman burası iki, burası iki, burası da mecburen altı olacak. Net. Aynı şeyi burada yapalım. Şuradan indirelim. Burası iki, burası iki, burası altı olacak. Bu da net. Ve dikkat edin bunların hepsinin toplamı, yani şuradaki şöyle boyayayım bakın. Şuradaki açıların toplamı yüz seksen dereceye veriyor. Yani alfa n artı iki tane x yüz sekseni veriyor. O zaman alfa n buradan yüz seksen eksi iki alfaya, iki x'e daha doğrusu eşit olacak. Burası tamam. Ve şu içine maviye boyadığım üçgene bakın. Şöyle şununla boyayayım isterseniz. Bakın maviye boyadığım üçgende tanjant x'in ne olduğu gözüküyor değil mi? Tanjant x iki bölü altı bir bölü üç. Bana şu açının tanjant değeri soruluyor soruda. Yani tanjant yüz seksen eksi iki x, o da ne yapıyor? Eksi tanjant iki x'i soruyor. Gerçekten güzel bir soru arkadaşlar. Tanjant iki x'i bulalım. Eksi iki tane tanjant x bölü bir eksi tan kare x'i soruyor bize. Bu dursun burada. Burası iki bölü üç. Burası da bir eksi bir bölü üçün karesi bir bölü dokuz oldu. Yani eksi iki bölü üç bölü sekiz bölü dokuz olacak. Burada çarpma işlemi yapalım istiyorsanız artık iyice uzaklaşalım. Ne yapıyor? Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Bunlar gitti üç. Bunlar gitti eksi dört. Aradığımız cevap eksi üç bölü dört olacak. Gerçekten çok iyi bir soruydu arkadaşlar. Yani böyle bir soru Y K S'ye çıksa ciddi anlamda öğrenci elenir diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Ama bu tarz soruları bence ilk önce kendiniz çözmeye çalışın. Eğer çözemezseniz zaten biz sizler için burada videoları çekiyor olacağız.
Evet, örnekler kısmının geldik dördüncü ve son sorusuna. Bir dik koordinat sistemi verilmiş. O merkezli çember ve yarım çembere teğet olan y eşittir bir doğrusu verilmiş. B O F açısı sarıyla gösterilmiş. Alfa, E O C'de beta, o da maviyle gösterilmiş. Buna göre içeride bir değer var. Bu de, bunu bulduktan sonra alfayı sıfır artıya götürmemizi istiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle bir, bir yerden başlamak lazım soruya. Zaten burası bakın bir ise ve burası da dik olacak çünkü yarı çapa, çapa yani yarı çapa teğet geçiyor. O zaman bir kere şurası, şununla yazalım. Burası bir kere tanjant beta olacak. Burası kesin. Değil mi? Ama da bakın soruda bana ne diyor? Beta alfaya giderken diyor. O zaman ben beta gördüğüm her yere de artık alfa yazabilirim. Burası da alfa olacak. Normalde bu kotanjant eksenine dikkat edin. Yani bunun tamamı aslında açının kotanjantı demek. Kotanjantı olacak. Hatta şundan dolayı değil mi? Bakın şurada bir tane Z var. Şöyle bak biraz kalın göstereyim. Şurada bir Z harfi var. O yüzden aslında şurası da alfa oluyor. Değil mi? O yüzden bunun tamamı kotanjant alfa. O zaman buraya ne kaldı? Kotanjant alfa eksi tanjant alfa kaldı. Bu da tamam. Burası da okey. Şimdi bana D E lazım arkadaşlar. Şu içine yeşille hafifçe şimdilik boyayayım. Birazdan kaldırırım. Bu üçgeni bir kenara çizelim. Bakın burası bir, burası tanjant alfa. O zaman bunun hipotenüsü bir artı tan kare alfa yapıyor. Yani bir artı sin kare bölü kos kareden payda eşitlersek bir bölü kos kare, o da sekant kare alfa yapıyor. Ama zaten dikkat edin, şimdi bunu kaldırıyorum. Şuraya kadar zaten bir yapıyor arkadaşlar. Yarıçapı bir. O zaman D E, D E ne yapıyor? Sekant eksi bir yapacak. Sekant alfa eksi bir. Zaten E F'yi bulduk. G F. Bir de G F'yi istiyor bizden. Dikkat edin. G F de tam tersi. Bu sefer üçgeni şu şekilde oluşturalım. Burası kotanjant alfa. Burası bir. Şimdi G F'yi bulmak için buraya bakıyorum. Yine bir artı kos kare bölü sin kare. Payda eşitleyelim. Kos kare sin kare daha bir bölü sin kare. O da kotanjant değil kosekant yapıyor. Çok özür dilerim. Kosekant kare yapıyor. Yani kosekant. O F kosekantmış. E burası bir olduğu için dikkat edin burası ne olacak? Kosekant alfa eksi bir olacak. Gerçekten zor bir soruymuş. G F de kosekant alfa eksi bir. Zaten G F'yi biliyoruz, D'yi de biliyoruz. Şimdi o zaman bunları yerine yazabiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayalım. Bakın limit alfa sıfıra pozitiften giderken yukarıya E F'yi yazıyorum. Yani kotanjant eksi tanjant. Kotanjant tanjantı da şöyle yazalım. Kosinüs alfa bölü sinüs alfa eksi sinüs alfa bölü kosinüs alfa. Böyle yazalım. Bö- şöyle parantezi en son kapatırız. Bölü. Burada ne var? Dikkat edin.
G F yani bir eksi sin alfa, bir bölü sin alfa eksi bir kosekant eksi dedim. Şimdi diğerini yazıyorum. bir bölü kos alfa eksi bir dedim. Bakın zaten bunlar gitti. Bu da büyük parantez olsun. Tamam. Şimdi yukarıda bir payda eşitleyelim. Limitin hala buraya gittiğini unutmayalım ama. Kos kare alfa eksi sin kare alfa bölü sinüs çarpı kosinüs yaptı. Bölü. Aşağıda da şu ikisini de payda eşitleyelim. Buraya kos. Bakın şöyle maviyle yazalım. Buraya kos yazdım. Buraya da sin yazdım. Ne yaptı? Kos eksi sin bölü ne kaldı elimizde? Sevgili arkadaşlar, sin çarpı kos. Bakın zaten bunların paydaları aynı. Şu paydaları götürdük. Yukarıda da şunu iki kare farkı olarak yazsam kosinüs alfa eksi sinüs alfa, kosinüs alfa artı sinüs alfa diye yazsam. Bakın bununla da bu aşağıdaki ifade gitti ve sadece elimizde kalan bu. Limit alfa sıfıra giderken kosinüs alfa artı sinüs alfa, hatta bu pozitif olacak. Sinüs sıfır sıfır yapıyor. Kosinüs sıfır bir yapıyor. Toplarsak aradığımız cevap bir olarak bulunmuş olacak. Gerçekten bence bu kısımda çözdüğümüz en zor sorulardan biriydi. Aslında gerçekten limitten ziyade sağlam bir trigonometri sorusu olmuş. Çok ciddi boyutta trigonometri bilmek gerekiyor bu soruyu çözmek için. Zaten kitaplarda da bazen de denemelerde limit kısmını bu tarz trigonometrik uygulamaların içine yerleştirebiliyorlar arkadaşlar. Umarım soruları iyi bir şekilde anlayabilmişsinizdir. Testimizin limitin uygulamalarının test kısmında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.